Savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Bugün XP'de Guinevere oynayacağız.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Karşımızda Minstar var. Ayakkabı çıkmış. Bakalım bakalım neler yapabileceğiz.
Bu ne cüret?
Ben şuradan bir yerden deneyebilir.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü. Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Şurayı önden alayım. İyice girişim bakayım gelecek mi?
Bir boom!
Koridorları temizle.
Şöyle bir dürtüp geri çıkalım.
Sabrımı zorlama.
Ah.
Mattiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Geri çekil. Geri çekil.
Çok kötü oynadım ya.
Aa, işim daha bitmedi.
Özür dilerim.
Çok kötü oynadım.
Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Çok iyi arkadaşlar sağ olsun. Gelip öldürdüler de minyonumu da almışlar.
Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi.
Asist de vermedi.
Sihrimin tadına bak.
Şu an beni çekmeyi bekliyor. Leon orada yardıma gideyim.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Sihrimin tadına bak. Benim için dans et.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Ya. Az önceki TF'ye benzemez bu. Altımızı alalım.
Bir boom! Sonuçta Akademinin en iyi öğrencisiyim.
Gel de şurada sana bir hasar vereyim.
Matthiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Geri çekil.
Çekemedi.
Takım arkadaşın katledildi.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Saldır!
Şurada bir yerde muhtemelen beni gözlüyor.
Düşman katledildi.
Benim için dans et.
Şuradan
Bir düşmanı katlettin.
çok iyi. Pardon arkadaşlar. Maç golü bildirim açık kalmış.
Sabrımı zorlama.
Çok güzel. Şimdi Minstar'a karşı zaten üstünlüğümüzü kurduk burada. Şu kuleyi
Bu ne cüret?
alıp artık şey yapabiliriz. Diğer koridorlara bir ganga gidebiliriz. Hatta burayı bırakmıyorsa.
Kaplumbağaya saldır.
Sabrımı zorlama.
Abo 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 iyi yakaladılar vallahi.
Benim için dans et.
Maşallah arkadaşlar, daha hala ulti attı yere bak. Ama Gus öldü.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Şunu kesinler.
Arkadaşın katledildi.
Görüş yedik.
Kritik kontrol. Seri katil.
Ama Minstar kardeşi buradan çıkarttık ya.
Buraya kadar. Saldır.
Biz de gidip middeki şu an mid'i alabiliriz.
Matthiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Geri çekil.
Bu ne cüret? Benim için dans et.
Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Nasıl çaldı onu ya?
Pusuya dikkat. Süper hasar.
Vallahi çok güzel hasar verdik. Adam çaldı ikinci kill ya.
Saldır! Saldır!
Bak Minstar diyecektim. Bak buraya uçarak geliyor kesin diyecektim. Abi adam çıkmıyor burada. Neyse bize gidip middekileri alalım bari.
Sihrimin tadına bak. Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Saldır!
Mattiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
<laughs> Ultisiyle kaçıyor ya, yerim.
Kaplumbağaya saldır.
Sabrımı zorlama.
Düşman katledildi. Kaplumbağaya saldır.
Şunu bir kez daha yakalasam
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
patlatırım. Arkadaş öldü.
Geri çekil. Düşmanı katletti.
Bir de flash da attı. <laughs>
Pusuya dikkat.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Saldır!
Bu ne cüret?
Gus geldiğine pişman olmuştu şimdi.
Arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Hoppa.
Katil. Takımın bir kule yıktı.
Gıcıklığımızı da verelim.
Anlaşıldı.
Bir boom! Sihrimin tadına bak.
<sighs>
Katledildi.
Şurada kendi reklamımızı da yapalım.
Bir boom! Benim için dans et.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Abi ya şımardım ya.
Ah.
Takımın bir geri çekildi. Anlaşıldı.
Bir de Florian çok güzel şey bastı ya. Can bastı. Evet, bizim ADC'ye bakalım. Hop iyi kaçtı ama Gus'tan kaçabilir. Gus'tan da kaçtı.
Geri çekil.
Sihrimin tadına bak.
Hemen geliyorum. Dur abi dur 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 zorlamayın. Gus da var burada. Gus açıldı. Orada alalım mı?
Hadi Lord'u alalım.
Geri çekil.
Gus Allah için gel.
Lord'a saldır.
Gus yukarıda bıçaklarını gördüm.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim. Benim için dans et.
Kendimi kendim öldürdüm. Hayır hayır hayır. Oo çok iyi kaçtı. Takım şu an benim yüzümden ölüyor olabilir.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Geldim. Geldim geldim geldim.
3'te 3.
Helal.
Eline sağlık.
Benim için dans et.
Neyse, az önceki intikamını aldık.
Lord'a saldır.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Lord'a saldır. Anlaşıldı.
Gelin abi.
Matiola Incana çiçek dilini biliyor musun?
Layla öldü.
Stratejik atak. 2'de 2. Lord'u katletti.
Çok güzel.
Bu ne cüret?
Takımın bir kule yıktı.
Şuradan.
Lord'u takip et.
Tamam, bu kuleyi de aldık.
Takımın bir kule yıktı.
Hop. Hoppa.
Bir düşmanı katletti.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Çok güzel hasar ama
Takımın bir kule yıktı.
ellerinize sağlık. Güzel maç.